Rahmetli Kemal abi beni sevdiği için ya gidelim şu Sultanahmet'te bir köfte yiyelim. Bir defa gittik. Bu tabii duyuldu. Sürekli Kemal abinin üstüne oynuyorlar. Babacığım bir köfte ısmarla da yiyelim. En sonunda Kemal abi dedi ki tamam hepinize köfte ısmarlıyorum dedi. Ama dedi bir şartım var dedi. Hesap dedi bin lira ve üstü gelirse ben veriyorum. bin lira ve altı geliyorsa da sen veriyorsun Orhan dede dedi. Orhan Çağman da tamam evladım dedi. Köfteciye bir gittik otuz kişiyiz abi. Abi bana bir porsiyon diyorsun hemen Orhan dede böyle yapıyor. Bir buçuk. Yedik içtik falan filan. Kemal abi dedi ki gülüm hesap dedi. Hesabı açtı. Buyur dedeciğim kesene bereket dedi. Bir açtık dokuz yüz doksan dokuz lira. Nasıl ya diyor. Dünyanın şeyini yedik ya olacak iş değil diyor. Ulan diyor size yazıklar olsun diyor. Lan bir tane ayran fazla içseniz hesap Kemal'e girecekti. Şimdi ben vereceğim parayı dedi. Dede isteksiz de olsa bin lirayı ateşledi baba. Dedim Kemal abi vallahi şanslı adamsın ha. Bir lira yüzünden hesap dedim Orhan dedeye kaldı. Ne Orhan dedeye kaldı lan dedi. Ben önceden garson ayarladım. Gülüm hesap kaç lira gelirse gelsin dokuz yüz doksan dokuz lira yazacaksın. Kalanını ben zaten öderim.